Hepinize merhaba arkadaşlar. Şimdi sizinle P U B G MOILE oynayacağız. Şimdi bu açılma ekranı açıldığında hemen görüşeceğiz. Açılsın. Bir duraklatacağım ondan sonra. Evet, başladık. Şimdi şimdi de oyuna başla diyorum. Başla dedim. Şimdi de başlıyor. Bakalım bu e, bunu sevecek misiniz arkadaşlar? Ne? Açılıyor, açılıyor. Açılsana, açılsana. Oyun durdu mu ki? Bekleyelim. Birazcık bekleyelim. Çünkü büyük bir oyun olduğu için büyük bir oyun olduğu için hemen açılmaz belki. Ya da benim telefonumda sıkıntı var. Ya açılsana, açılsana. Açılacak inşallah. İnşallah açılacak. Ben açıldığında size haber vereyim açıldığında. Birazcık açılsın. Açıldığında görüşürüz. Evet arkadaşlar, açıldı şu an. iki saat bekledim, öyle açıldı. Nereye inelim? Şuraya inelim ya. Zaten yakmışız. İnelim. Hemen in.
I need attachments.
Birazcık kalmış olabiliriz. Daha şuraya inelim. Şu an. Şimdi inelim. Pochinki'ye iniyoruz. Pochinki. Pochinki güzel yerdir. Güzel. Porsche açmayacağım. Zaten kendi kendine açıldığı için. Açılsın ya kendi kendine. Ve Pochinki'ye iniyoruz. Çok güzel. Hiç kimse inmiyormuş buraya. Ve indik. Oha, evlere bak. Evler daha açılmamış. Sana havada bir şey var. Bu ne? Lan? Aa, bir şey var mı? Anam. Havada bir şey, boyuna bir şey oldu. Ne oldu lan bu oyuna? Ne oldu? Ne oldu? Anam.
Lan. Lan Pochinki'ye indim. Pochinki'de mi böyle olur ya? Pochinki. Araba var. Şimdi gidelim. Bak ha, evler düzeldi, şimdi düzeldi. Şimdi gidelim evin içinde loot alalım. Burada silah var, alalım. İkisini de alalım. Lazım olur belki. Oy güzel. Burada hiçbir şey yok mu? Yok mu hiçbir şey? Çıkalım. Çıkalım. Lan bir sıkıyor. Bir sıkıyor. Elimde tabanca var. Tabanca mı öldürdüm? Hadi be. Arkadaş olabilir. Arkadaş olabilir. Arkadaş olabilir. Lan oyunu bak lan. Oo, bak lan bak lan. Lan mermim bitti. Tamam, iyi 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 iyi. Çok iyi çok iyi çok iyi. Ay. Sırtıma bin. Lan sırtıma bindi. Ben bindirdim de. Bırakayım öldürsün. Öl lan öl. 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 Senin ben. Ah öl öl. İçindeki loot'u alayım hemen. O silahlara var. Silahlara gel silahlara. Adam bu kadar silahla beni öldüremediyse artık. Ne diyeceğim ben? O kadar silahı var adamın. Beni öldüremedi ya. Beni öldüremedi. Silahları doldurayım ben bir mermisini. Hazırda bir dursun. Bence yeter bu kadar. Şimdi gidelim. Şurada bir yerde araba olacaktı ya. Benim bir görmüştüm la. Araba olacaktı. Şurada bak, yolda.
I need a scope.
Ne diyor? Dürbüne ihtiyacım var. Dürbüne ihtiyacı varmış. Ama ben şu an dürbün bulamam kardeşim sana. Şurada bir yerde araba vardı ya. Aha da buldum. Şurada. Bakın tam orada, şurada. Şuradaki araba. Birisi gelmiyor. İyi güzel.
Hemen gidelim. Arabamızı atlayalım. Araba şimdi. Gidelim bakalım. Hadi gidiyoruz. Motorla daha güzel oynanıyor ya. Motor. Motor bulursak çok olacak. Takıldım. Arabayı ben çok güzel süremiyorum. Motor bulsak ne güzel olur ya. Dönelim. Bu yolun yolda motor vardır herhalde ya. Bu araba olmasın yeter ya. Ama biri sıktı. Biri sıktı. Biri sıktı. Aa motor. Lan iyi araç lafın üstüne gelirmiş. İyi ya. İyi araç. İşte. Anlatmaya gerek yok. Oha hem de ikiliymiş. Bakalım mı bakalım mı ya? Bakmayalım ya. Bence çatışsınlar orada. Ay. Wow. Oha. Çok iyi gidiyoruz. Çarpıyorduk lan. Şimdi gidelim. Şöyle. Gidelim gidelim. Uçuyoruz lan. Lan nereye gidiyoruz biz? Görmedim orayı. Şu önümdeki duvarı görmedim. Şu önümdeki duvarı görmedim ya. Ya gidelim, nereye gidelim acaba? Ben bir bakayım ben de. Anam bir bakacağım dedim. Şuradan gidelim, hangi bölgeye gidelim ona bakalım. Şuradan bir numaranın olduğu yere gidelim. Neredeymiş bir numara bakalım. Şu tarafta. Gidelim bakalım. Onların arabası yok. Aa, aynı yana yattı araba. Onları alıp şeyin istediği yere gidebilirim. Mavinin üçün, üçün yan istediği yere gidebiliriz. Hemen onun yanına gidelim. Lan araban. Arabaya bak. Döndü bu. Takla attı. Hemen gezelim. Hemen gidelim.
Adam nerede? Adam var, adam var, adam var, adam var, adam var. Adam var. Nerede? Burada, burada. Adam burada. Adam burada. Adam, adam var. Adam var. Adam var, adam var. Adam var. Adam var. Adam var. Yes. Yes. Okay. Okay, okay, okay. Şurada, şurada, şurada adam var. Adam var, adam var, adam var. Adam var. Şurada. Tam şurada. Arkamdan da birisi sıkıyor nerede? Ya neredesin lan? Neredesin? Kayboldu bir anda. Şurada gördüm. Gördüm, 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 gördüm. Lan lan lan, kim sıkıyor bana? Kim sıkıyor? Kim sıkıyor? Kim sıkıyor? Tamam. Hayır. Kim sıkıyor lan? Selam lan ağzına. Ağacın arkasına koş. Ağacın arkasına. Bomba yedim. Sen bana atarsan ben sana atarım. Evet. Allah. Can git şimdi. Can git. Geliyor. Mermim bitti. Mermim bitti. Mermim bitti. Yes. Baby. Yes, come on. Come on baby. Oğlum neydi lan bu? Mermim bitti. Çok önemli bu. Kalbim duracaktı ya. Kalbim duracaktı. Oğlum çok heyecanlıydı. Bas canı, bas bas. Kitim kalmadı ya. Adamda da hiçbir şey yokmuş. Lan mermim hiç yok. Mermi yok. Mermi yok. Adamda mermi de yok. Onda var birazcık mermi. Burada da bir tane mermi şey kalmış. Bak yaptım, bitti bitti. Şuradaki eve gidelim birazcık rutlan, rutlanalım. Oğlum araba geldi, araba geldi, araba geldi. Lan bunlar iki, ikili, ikili koş.
Bunlar çok tehlikeli. Şuradan al şunu. Okey. Şimdi bizim gitmemiz lazım. Şu şey var. Benim motor atlayıp gitmem lazım. Yoksa ben burada öldürürüm. Ölürüm. Koş koş. Allah ne verdiyse koş. Koş. Motor burada. Lan motor. Motor birazcık kaza geçirmiş. Hemen şey üçü almaya gidelim. Gel yavrum gel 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 gel. Hani üç sen miydin o?
Abi.
Hemen şey yapalım. Evet, devam ediyoruz. Neredesin? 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 Nereye gittin lan sen? Allah, ne yaptım lan ben? Adam var. Bot da herhalde. Ha, motor var. Hı. Motoru binelim. Tek motor olsa daha güzel olur da. Tek motor olsaydı keşke. Şuna bakalım mı ya? Bakmayalım. Şuna bakmayalım. Gidelim. Adam mı gördüm ben? Tamam öyle. Ben arabaya bineceğim. Bineceğim. Arabaya bineceğim. Orada da araba varmış. Ben buna bindim, oradan aldım. Oo, burada airdrop var bir tane. İnşallah doldur, inşallah doldur. Lan dur, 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 dur. Oğlum almışlar mı birisi? Almamışlar. Vuruyorlar, vuruyorlar. Adam bunu bekliyormuş. İki kişiler. İki kişiler. Adam Adamlar birisinde pompalı var, birisinde pompalı var, birisinde pompalı var. Birisinde pompalı var, iki kişiler. Bir tanesi bayıldı, bir tanesi bayıldı. Bayıldı bir tanesi, bayıldı bir tanesi. Bayıldı. Ve combo combo bebeğim. İki kişiyi nasıl öldürdüm ama. Oha ayılar ya. Üstünde ne ararsan varmış. Bunlar almamış lan bunları. dokuz x iki x dürbün aldım. Öbür lootla silah. Evet, bunu almışlar. Lan A V M almışlar herhalde. Ne bu? He. Keskin nişancı tüfeği almışlar. Lan bu ne? Anam. Araba geldi. Bir kişi. Canım yok. Lan ayı. Mermiyi doldur. Lan ne yapıyorsun sen? Ne yapıyorsun? Ne yapıyorsun? Mermi bitti herhalde. Bunlar kaç kişi amına koyayım ya? Lan bu nasıl bir şey ya? Ben ne yapıyorum, adamın dibine girdim. Vuramıyor da. Yes. Bebeğim. Lan dur bir dur. Benim yatıp bir şey yapmam lazım. Doldur canı ya, doldur ya. Oğlum iki üç kişiyle savaştım aynı anda. Nasıl bir şey ya? Aygır gibiler. Hemen canımızı dolduralım. Ve işimize bakalım ya. Bu ne? Alnımdan ter çıktı. Allah, bir tane daha var artık. Yuh. Ebesinin niki ya. Allah. Bir tane daha var. Şurada. Evin içine bomba atacağım. Bize sandım o şey. Yıldırım herhalde. Şuradaki bir tane herhalde dürbün geldi. altı x dürbünü şuna takacağım.
Kuşan. Şuna diyorum. Şuna da iki x takalım. Ona değil lan. Kuşan. Şuna bu takılıyor. Şunu da. Bunu da şuna takalım. Takılmıyormuş. Lan. E, alan geliyor. Biz ben alandan öleceğim. Lan orada adam var. O adamı keseceğim ben. Çak. O bayıldı. İçeri giren nerede? İçeri giren çıktı herhalde. Evet çıktı. Sürüne sürüne gidelim de birisi görmesin. Koş, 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 koş. Hadi hızlı birazcık. Bence birinci olur muyuz? sekiz, e, yirmi sekiz kişi kalmış. Hemen şuraya bir bineyim. Bin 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 sür diyorum. Direkt o adamla hiç uğraşamam ben. O adamla hiç uğraşamam. Hiç vaktim yok ona. Şimdi gidelim. Hop. Hop. Okey. Gidelim bakalım. Mavi dünyana. Ay. Sıyrıldı. Aa, burası neresi lan? Giriliyor mu lan buraya? Yok, giriliyor. Giriliyor. Hemen gidelim. Şöyle turbo diyorum. Ve buradan cumhurlap uçacaktım diyecektim ama uçmadım. Oo, çok güzel gidiyoruz. Allah, ses geliyor. Arabayla ezebiliriz bence ya. Uçuyorum. Lan bu ne? Allah Allah, bir yerden ses geliyor. Ses geliyor. Ses geliyor. Nereden geliyor lan ses?
Ben buraya oturacağım. Böyle keskin nişancı gibi bekleyeceğim. Ses şuradan geliyor. Bir şey mi yok burada? Aha gördüm. Gördüm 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 gördüm. Şuradan çıktılar. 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 Yes! Çok iyi. Arkadaş geliyor. Arkadaş geliyor. Aa, üç kişiler. Burayı sıkıyorlar. Beni gördüler mi ki lan? İnşallah gelmiyorlardır ya. Çünkü dört beş kişiler onlar. İnşallah başka başkasına sıkıyorlardır. Sıktım, bir tane öldü. Bir tane daha öldü. Şuradaki tekerine sıkayım, belki patlar. Aha gördüm. Gördüm. Şeyin içine giriyorlar. Hadi. Girdi adam. Şunun arkasında. Herhalde. Evet. Yaktım lan seni.
Yes! Oğlum ne güzel sıktım ama şunun içinde bir tane daha var. İçinde. İçinde. Çıksana lan. Korkak bebek. Çıkmadı. Alan yaklaşıyor. Yavaştan kalkalım buradan. Dön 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 kardeşim, dön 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 dön. Dön. Tam şuralarda duracağız ki. Çok yanlış bir şey yaptım. Arabanın içine girelim. Bir de bunu patlatacaklar. Nereden sıkıyorlar ya? Nereden sıkıyorlar ya? Yok. Bayıldı. Arkadaşına. Arkadaşı var. Arkadaşı var. Arkadaşı var. Hop. Bunu da. Ha. İşte böyle nanayı yersiniz. Şurada bir yerleşiyorlar yani. Lan arabayı patlattılar ya. Arabadan alev çıktı. Şuradaki. Lan sıkıyorlar sıkıyorlar. Şu evden geliyor herhalde. Şurada bir... Lan şurada birisi var ya. Tam şurada. Kimse var mı? Sanki sesim geliyor ya. Hocam bir bu taraftan geliyor. Bir şu taraftan geliyor. Yedi kişi kalmış. Aşağı ineyim de. Gördüm. Gördüm adamı. Şurada. Aha burada. Aha burada. Az önceki adam, şuradaki adam. Evet, az önceki adamı gördüm. Gördüm. Şu mu lan? Şurada birisi vardı az önce ya. Eminim birisi vardı şurada. Şurada kesin birisi vardı bak. Kesin. Araba patlamadan alan daralıyor. Hemen aşağı inelim.
Buradaki bir eve gireceğiz. Nerede? Nerede lan? Onu kurtaracağım. Merkeze geleceğim. Hemen. Çık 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 çık. Oy, çok iyi uçtum lan. Tamam, burası iyi. Kaç kişi kaldı? Üç kişi kaldı. Bu kadar yeter. Herhalde üç kişi kaldı. Bu kadar yeter hocam.